Borcu var.
Ne borcu?
Bandrol olabilir. Ceza olabilir.
Tamam hadi. Nereye bıraktın? Ha, varayım oraya, ha, varayım bırak. Tamam hadi.
Ve 6000 yakın aracı satmak için burada 6 ay para
Geçen yılki verilerle bu yılki verileri karşılaştırdığımızda bu ay yaklaşık olarak %40 ikinci el araç alım satımında düşüklük var. Yani bunun farklı nedenleri var tabii. Birincisi şu anda zaten 7 Temmuz itibariyle bu güvenlik paketiyle ilgili olarak bayilerin yapmış olduğu kampanyalar neticesinde millet sıfır araca yönelmiş durumda. Dolayısıyla ikinci el araç alım satımında müthiş derecede düşüklük var. Noterlik işlemlerinde de tabii ki bu dolaylı olarak yansımış durumda. İkinci el araç alım satımında bizim Otocenter Galericileri sitesinde yaklaşık olarak 400 tane satış yapılıyor günlük. Bugün bunu 150 olarak ortalamaya vurabiliriz. Zaten yüksek bir fiyat artışı vardı geçen yıl bu zamanlarda. Ya son demleriydi Temmuz ayında bu yüksek fiyat artışının. Dolayısıyla o dönemde bu 6 ay 6000 kilometre uygulamasına geçildikten sonra zaten vatandaş artık araç almaktan, bunu bir yatırım aracı olmaktan dışına çıktı. Farklı yatırımlarını farklı sektörlerde kullanmaya başladı. Bankada da faize yatırdı. Dolayısıyla ikinci el araç alımına rağbet düştü.
Farklı tasarruf.
Dolayısıyla şu anda noterlerde işlemlerimiz düştü.
İşlem azaldı.
İnsanlar bazı dönemlerde araçları yatırım aracı olarak da kullanıyorlar. Tasarruflarını araç almaktan yana kullanıyorlar. Çünkü araç değer kaybeden bir emtia olarak gözüküyordu. Ama şu anda araçlar bu yatırım aracı olmaktan çıktı. İnsanlar mevduatlarını bankaya faize yatırıyorlar. Dolayısıyla ikinci el araç alım satımını %50 etkileyen faktörlerden bir tanesi de bu.